Daha sağlıklı hissettikçe daha mutlu oluyorum. I feel happier as I get healthier. Bu, sağlıklı yaşamın en güzel tarafı. That's the best part of a healthy life. Bazen kendimi ödüllendirmek istiyorum. Sometimes I want to reward myself. Bu iyi bir fikir. Denge çok önemli. That's a good idea. Balance is very important. Ara sıra tatlı yemek sorun olur mu? Is it a problem to eat sweets sometimes? Hayır, ama ölçülü olmak daha iyidir. No, but it's better to be moderate. Dengeyi bulmak kolay değil ama deneyeceğim. Finding balance is not easy, but I'll try. Küçük adımlar bile büyük fark yaratır. Even small steps make a big difference. Bu yolculukta kendimi daha iyi tanıyorum. I'm getting to know myself better on this journey. Sağlıklı yaşam sadece beden değil, ruh için de iyidir. Healthy living is good not only for the body but also for the soul. Gün geçtikçe daha güçlü hissediyorum. I feel stronger day by day. Bu harika. Emeğin karşılığını alıyorsun. That's great. You're getting the reward for your effort. Bazen yorulduğumda dinlenmem gerektiğini fark ediyorum. Sometimes I realize I need to rest when I'm tired. Dinlenmek de ilerlemenin bir parçasıdır. Resting is also part of progress. Motivasyonum düştüğünde ne yapmalıyım? What should I do when my motivation drops? Neden başladığını kendine hatırlatabilirsin. You can remind yourself why you started. Başladığımdan beri ne kadar ilerlediğimi düşünüyorum. I think about how much progress I've made since I started. Bu seni daha da motive edebilir. That can motivate you even more. Bu süreçte sabırla devam edeceğim. I will keep going with patience in this process. Kendine inanmaya devam et, başaracaksın. Keep believing in yourself, you will succeed. Küçük değişikliklerin bile büyük etkisi olduğunu görüyorum. I see that even small changes have a big impact. Evet, istikrarlı olmak her şeyi değiştirir. Yes, being consistent changes everything. Bazen zor günlerim oluyor ama pes etmiyorum. Sometimes I have tough days, but I don't give up. Bu kararlılık seni daha da güçlendirir. That determination makes you even stronger. Kendime daha fazla güvenmeye başladım. I've started to trust myself more. Bu, sağlıklı yaşamın en güzel getirilerinden biri. That's one of the best rewards of a healthy life. Bazen küçük molalar vermek bana iyi geliyor. Sometimes taking small breaks feels good for me. Vücudunu dinlemek çok önemli. Listening to your body is very important. Her gün daha iyi olmak için çabalıyorum. I try to be better every day. Bu çabanla gerçekten gurur duymalısın. You should truly be proud of your effort. Kendimi her geçen gün daha enerjik hissediyorum. I feel more energetic every day. Bu, sağlıklı alışkanlıklarının sonucu. That's the result of your healthy habits. Daha önce bu kadar güçlü hissedeceğimi düşünmezdim. I never thought I would feel this strong.